Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Beğendiniz mi gözlüklerimi? Bugün muhteşem gözlüklerimle karşınızdayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gözlüğü arada takıyorum. Çünkü bütün videolarımı kendim editlediğim için bilgisayar başında gözlerim pert oldu. Bakar mısınız? Daha yeni bitti editim. Yine bu videoyu çekmeden önce bir 3 saat 4 saat edit yaptım. Bak gözlerim pört. Pörtingen. Gözlük takmasak kör olacağız. Kimseden fayda yok. Neyse konumuza geliyorum çok dağıtmadan. Çok güzel videolar çektim. Antrenman olsun, gezi olsun, yemeklerle alakalı olsun. Hepsini editledim. Yakında sizlerle. Ama çok fazla mesaj aldığım için bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Instagram'dan olsun, Twitter'dan olsun. Kitapla alakalı çok fazla soru geldi ve buna kayıtsız kalamadım. Ve bütün kendimle alakalı bilgileri vermek istedim ki belki kitap çıkarmak isteyen olur, bir yol göstermiş oluruz, vesile olmuş oluruz güzel şeylere. Onun için paylaşmak istiyorum. Kitap nasıl yazılır? Kitap nasıl çıkardın? Kitapla ilgili bayağı soru geldi. Ben de küçük küçük böyle notlar alıp sizinle paylaşmak istiyorum açıkçası. Önce benim kendi hikayemle başlayayım. Kitabı nasıl yazmaya karar verdiğimle alakalı. Tabii ki kitap okumak çok önemli. Günümüzde gerçekten bu en büyük sıkıntı. Kitap okunmuyor artık. Ben elimden geldiğince hep kitap okurdum. Ve bunun da yararlarını kendi içimde yaşıyorum. Konuşma üslubu olsun, yaklaşım olsun, bilgi olsun. Kitap çok önemli. Kitap okumalıyız. Buradan da dipnot, lütfen kitap okuyun. Güzeldi. Kamu spotu gibi oldu. Neyse konumuza geliyorum yine. <laughs> Dağıtmadan. Şimdi ilk başta benim hikayemle başlayayım. Benim hiç aklımda kitapla alakalı bir şey yoktu. Kitap yazayım, kitap çıkarayım vesaire. Ama böyle küçük küçük böyle yazılar paylaşmaya başladım Instagram'ımda. Ve beğenilmeye başladı ve herkes yorum yapmaya başladı. Kendi sayfalarında paylaşmaya başladı.
Böyle olunca ben çok mutlu oldum. Sonra bunları biriktirdim. Biriktirdikten sonra bir sohbette böyle bir arkadaş aralarında ne güzel şeyler yazıyorsun ya, nereden esinleniyorsun? Yani kopya mı alıyorsun vesaire. Hayır dedim, kendi içimde olan şeyleri yazıyorum. Aa süper, bunu hiç kitap haline getirmek istemedim mi dediler. O an böyle bing etti. Güzel bir şey. Hayır dedim, hiç düşünmedim açıkçası. Sonra o günden sonra araştırdım. Nasıl çıkarabilirim, ne yapabilirim, ne edebilirim. Sonra çok güzel bir insanla tanıştım. Hakan Birol, buradan da selam olsun. O da çok vesile oldu, destek oldu. Kendisi de yazar. Çok kitabı var. Onları da takip etmenizi isterim. Sonra Hakan'la tanıştım. Hakan'la durumu anlattım. Böyle böyle yazılar paylaşıyorum ve inanılmaz güzel bir tepkiler var. Ben kitap halinde çıkarmak istiyorum dedim. O da sağ olsun destek oldu bu konuda ve o gün başladı bizim hikayemiz. İlk önce yazdığım şeyleri tek tek ona attım ve editörlüğümü yapmaya başladı. İmla hataları olsun, yazı karakterleri vesaire her şeyi kontrolünü o sağladı. Ondan sonra hızlı gelişti. Sonra baktım bayağı arttı sayfalar. Yaklaşık ilk kitabım, buradan da bakayım, 128 sayfa. 128 sayfanın hepsi dolu dolu. Sonra ben Hakan'a video yolladım. Bütün yazdıklarımı o bana yolladı. Eksiklerimizi gördük. Ne yapabilirliği, şunu şöyle yapalım. Fikirler çok önemli. Bu konuda gerçekten açık olmanız gerekiyor fikirlere. Sonra kitabın ismi ne karar verelim dedi. O da çok fikirlerini sundu. Benim böyle içsel tarafım her zaman şunu istedi. Kendimden alakalı bir şey olsun ilk başta. Benim hayatımdan, ismimden, yaşadıklarımdan bir kesit olsun istedim. Ve Biraz Elen'le başladı. Biraz Elen, Biraz Huzur kitabımın ismi. İlk kitabımın. Biraz Elen, evet, tamamlayıcı bir şey daha böyle istemem lazımdı ve kedim, Huzur. Huzur'un ismini koydum. Kolumda da dövmesi var. Biraz Elen, Biraz Huzur olarak kitabımın ismini kararlaştırdım.
Sonra kapak biraz acemiceydi belki de. Tasarım vesaire yapmamıştım ama en son Salda Gölü'ne gitmiştim. Salda Gölü'nde şu şekilde bir tane fotoğraf vardı. Sırtım dönük Salda'ya doğru. Sonra onu çok beğenmiştim. Aslında orada anlık bir fotoğraftı ama benim için çok değerliydi. Onu kullanalım dedim. Sonra fotoğrafı kullandık, yazıları kullandık ve ben çok sallanıyorum. Niye böyle sallanıyorum? Şunu sabitleyeyim. Ve ilk kitabım 2019 yılında çıkardım. İnanılmaz güzel tepkiler aldım. İnanılmaz mutlu oldum. Süreçte nasıl ilerledik? Ben bütün yazılarımı Hakan'a yolladım. Hakan bana attı, editörlüğünü yaptı. Eksiklerimizi, her şeyimizi gördük. Bir yayın eviyle anlaştık. Yayın eviyle oturduk, anlaşma yaptık. İlk başta kaç bin basılacak, ne yapılacak, ne edilecek, satıştaki bütün hisseleri vesaire, bütün şartları konuştuk ve 2019 yılında ilk kitabım Biraz Elem Biraz Huzur çıktı. Çıktıktan sonra da bayağı böyle güzel tepkiler aldım ve çok mutlu oldum. Sonra ondan sonra 2022 yılında Ben Olsam Kendimi Sever Miydim kitabını çıkardım. Yaklaşık şu an 4 ay, tabii 3,5 ay oldu. Bunun hikayesi çok farklı. Çünkü Biraz Elem Biraz Huzur'da eksik gördüğüm her şeyi not aldım. Yani tek tek yazısından, girişinden diyelim eksik öz eleştiri. Kendimi çok tekrarlamışım. Geceyi çok sevmişim Biraz Elem Biraz Huzur'da. Bir bölümde geceye isyan ediyorum. Bazen geceyi eleştiriyorum ya da tekrarlamalar olduğunu gördüm. Onun notunu aldım. Bazı noktalarda çok fazla aynı cümleleri kullanmışım. Sevdiğim huzur. Benim hayat felsefem huzur. Huzur veren her şeyi seviyorum ben bu hayatta. Her şeyde bir noktada huzur kelimesi geçirmişim. Bu örnek. Yani Biraz Elem Biraz Huzur'daki bütün eksik olan taraflarımı gördüm. Kapağından, yazı karakterine, sayfadaki cümle hatalarını, her şeyini gördüm ve ona göre daha profesyonel diyeyim, daha donanımlı çıktı Biraz Elem. Ben Olsam Kendimi Sever Miydim?
Sonra tabii ki bunlar içsel taraflar, yani içten gelen şeyler. Böyle hadi oturayım ben bir şeyler yazayım ya, bugün bir şeyler yazmam gerekiyor diye olan bir şey değil. Diyelim antrenman yaparken aklına geliyor, ben not alıyorum. Ya da ne bileyim yemek yerken, dışarıdayken, eğlenirken bir şekilde aklına geliyor ve bing oluyor ve bunların hepsi toplanıyor, toplanıyor ve bir araya geliyor. Ben olsam kendimi sever miydimin kapaktaki şeyi, grafiği göze karşı inanılmaz bir ilgim var. Üçüncü göz. Onu da tasarımcı arkadaşımla güzel bir iletişim oldu ve beraber yaptık. Fikir olarak ben hep göz istiyordum zaten. Bilmiyorum, göze karşı bir enerjisel bir şeyim var. Ben olsam kendimi sever miydim de soru açık ve net. Gerçekten siz olsanız kendinizi sever miydiniz? Tek bir soru. Cevap sizde. Aslında her şey burada çözülüyor. Ben de ben olsam kendimi sever miydim? Yani gerçekten sever miydim? Diye başladı. Sonra tek tek yazıları kontrol ettim aynı şekilde. Bu sefer Hakan'la çalışmadım. Çünkü başka bir editör arkadaşımla devam ettim yola. Hakan'la tabii ki arkadaşlığımız, dostluğumuz baki. Ama yayın evini de değiştirdim aynı şekilde. Çünkü enerjiye inanıyorum ben. Farklı bir enerji olmasını istedim. Farklı bir editör, farklı bir yayın evi olsun istedim. Sonra aynı şekilde 2019 ile 2022 arasında bir süreç oldu ve yazdığım her şeyi tek tek yine aynı şekilde sakladım. Sonra eksiklerimi tekrar bir gözden geçirdim. Kontrollerini ettim. Son olarak yine yayın evine gönderdim. Editörle iletişimdeydik her zaman. Eksiklerimiz tamamladık beraber. Benim görmediğimi onlar, onların görmediğini ben gördüm. Sonra aynı şekilde yayın eviyle anlaşarak ikinci kitabımı çıkardım. Sizle paylaşmak istediğim şey şu. Gerçekten bir şeyleri yazmak istiyorsanız, bir şeyleri içinizden geliyorsa lütfen tutmayın. Çünkü hayat o kadar kısa ki Öldüğümüz zaman arkamızda bırakabileceğimiz şeyler olsun. Ve insanlar bunları okuduğu zaman sizinle gurur duysun. Hani konuya girmişken ben babamı 2 yıl önce kaybettim. Ve şu dönemde başarabildiğim her şeyi görmesini çok isterdim. Ama görüyor zaten beni. Arkamda da duruyor. Onun için çok mutluyum. Siz de lütfen içinizden ne geliyorsa onu yapın. Kimin ne dediğini, kimin ne söylediğini lütfen dinlemeyin. En önemlisi bu hayatta sizsiniz. Bunu unutmayın. İnsanlara vereceğiniz en güzel cevap başarınızdır. Onun için başarmak için başlamanız gerekiyor ama. O dedi, bu dedi, şu dedi, lütfen kapatın. Sadece iyi yaptığınız şeyi yapın. Sorgulamayın, düşünmeyin. İçinizden nasıl geliyorsa. Bu hayatınızla alakalı bir şey olabilir. Hayatınıza giren insanlarla olan bir şey olabilir. İşinizde olabilir. Her şeyle olabilir. Ve bunu gerçekten yapın. Çünkü çevrenizdeki insanların da sizle gurur duyması kadar güzel bir şey yok. Başarmak bir yerden başlamanız lazım. Umarım bu videoda bir şekilde ben size ön ayak olmak istedim. Umarım olurum. Çünkü insanların hayatlarına dokunmak o kadar güzel bir şey ki. Benim mesleğim antrenörlük. Ben yıllardır bu mesleği yapıyorum ve inanılmaz seviyorum. İnanılmaz. Bir gün olsun isyan ettiğimi bilmem. Çünkü yaşam tarzı olarak yaşıyorum. Ve insanların hayatlarına dokunduğum zaman o yüzündeki insanların gülümsemesi kadar güzel bir şey yok bu hayatta. Ne para, ne pul, ne şan, ne şöhret. En önemlisi bir insanın yüzündeki mutluluk olabiliyorsanız şu hayatta gerçekten işleriniz tıkır tıkır işliyor. Sorgusuz sualsiz ben bunu kendi içimde yaşadığım için gerçekten paylaşmak istiyorum. Tek tek yollar açılıyor, kapılar açılıyor. Bu videoda da bu yolumu sizle paylaşmak istedim. Bu arada kitapla alakalı olur, yayın eviyle alakalı olur. Ne varsa Instagram'dan, Twitter'dan, her yerden bana ulaşabilirsiniz. Destek olmak adına her şeyi yapabilirim size. Yeter ki siz mutlu olun. Çünkü içinizde hiçbir şeyi tutmayın. 2019 biraz elem, biraz huzur ve 2022 ben olsam kendimi sever miydim? Şimdi Allah nasip ederse 2023'te de 3. kitabımı çıkaracağım. Şu an yazmaya devam ediyorum. İlk iki kitabım biraz daha deneme ve böyle aşk, sevgi, yaşantılarla alakalı deneme yazılarıydı. Şiirsel tarafta. Üçüncü kitabımı gerçekten kesitsiz olarak hayata karşı olan bütün yaşantımdaki zorlukları, güzellikleri, kısacası hayatımı anlatacağım. Ve bu çok heyecanlandırıcı, çok mutluluk verici. Umarım her şey güzel olur. Üçüncü kitapta güzel güzel gelir. Son olarak sizinle paylaşmak istediğim son zamanlarda okuduğum kitaplarla alakalı bilgi vermek isterim. Neler okudum diye. Kedi gibi çok güzel bir kitap. Düşünmek ve daralmak. Kedileri, hayvanları çok seviyorum. Kedim olduğu için kedimi de kaybettim. Aklıma geldi şimdi ama çok da konuşmak istemedim. Neyse. Küçük Prens en son okuduklarımdan. Bu çok iyiydi. Çok detay vermiyorum ama çok başarılı. Olağan Psikopatlar. Kesinlikle okunması gereken. Bir arkadaşım önerdi. Aşırı Seven Kadınlar. Aşırı seven erkekler de var tabii ki de. Bunu kitap halinde inanılmaz iyi. Yani ben tek tek böyle altını çizdiğim yerler de var. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Son olarak da Hakan Günday'ın Kinyas ve Karyası. Çok başarılı. En son okuduğum kitapları paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım her şey güzel olur. Bu videoda kitapla alakalı nasıl bir yol izlersiniz, neler yaparsınız onu paylaşmak istedim. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolarla geleceğim. Her şey gönlünüzce olsun. En önce Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.